Beraberliğin, dayanışmanın, paylaşmanın huzuruna doyduğumuz Ramazan ayını bu yıl yine bambaşka bir atmosferde karşıladık. Kalabalık sahur ve iftar sofralarımızda sevdiklerimizle bir arada olamadık, onlara gönlümüzce sarılamadık. Evde kalmak zorunda olduğumuz bugünlerde güzel insanların kenti Avcılar Ramazan eğlencesinden mahrum kalmasın diye Avcılar Belediyesi olarak birbirinden güzel etkinlikler hazırladık. Sema gösterisinden ilahilere, ut dinletisinden tiyatro, kanto ve orta oyununa, gölge oyunlarından sihirbaz gösterilerine kadar birçok zengin içerikle evinize konuk oluyoruz. Geleneksel Ramazan etkinliklerimizi Avcılar Belediyesi'nin sosyal medya hesaplarından saat yirmi otuzdan itibaren canlı olarak takip edebilirsiniz.
Ah Köftor, ah Köftor! Nerelerdesin sen? Aa, burada ekranların karşısında mini mini bir sürü misafirimiz varmış. Efendim, ben Deniz Hacivat Çelebi. Benim bir arkadaşım var. O da Karagöz. Karagöz tembel mi tembel, uykucu mu uykucu, çalışmaz mı çalışmaz bir arkadaşımız. Yani kendisini herkes kandırabilir. O kadar saf. O yüzden ben de ona her zaman iyiliği, doğruluğu ve güzel insan olmayı öğretmeye çalışırım. Şimdi Karagöz arkadaşımı çağıracağım ve ona doğruyu ve güzellikleri anlatmaya çalışacağım. Yar bana bir eğlence medet aman aman, aman da yar bana bir eğlence.
Şimdi geliyor kafana tencere.
<clears throat> Yar bana bir eğlence medet aman aman, aman da yar bana eğlence medet.
Şu kapımın önünden de gel.
Yahu Karagöz'üm neredesin?
Ayakkabımın içindeyim.
Yahu ayakkabımın içindeyim diye yer bildirimi mi olur?
Niye? Herkes her yerden yer bildirimi yapıyor. Ben yapınca niye olmasın?
Yahu Karagöz'üm gel, seninle işim var.
Benim de işim var, ayrıca çok uykum var.
Yahu zaten bütün gün nerede gölge bulsan yatıp uyuyorsun. Gel şurada bir güzel işimiz var.
Benim de işim var, hem de çok uykum var. Hadi güle güle Hacı Cavcav.
Demek öyle. Ben seni getirmesini bilirim. Şimdi arkadaşlar, benim bir tane şarkım var. Bu şarkıya Karagöz hayatta dayanamaz. Hemen gelir. Bu şarkıyı önce ben söyleyeceğim, sonra siz ekranları karşısında siz söyleyeceksiniz. Karagöz amca baksana, lambaları yaksana. Anladınız mı arkadaşlar? Karagöz amca baksana, lambaları yaksana.
Hacivat yapma.
Karagöz amca baksana, lambaları yaksana.
Hacivat Çelebi yapma.
Karagöz amca baksana, lambaları yaksana. Karagöz amca baksana, lambaları yaksana.
Of ne var ya?
Oh, şükür gelebildin yahu.
Tamam geldim, şimdi de gidiyorum.
Ya nereye gidiyorsun? Dur gitme.
Ya çok işim var, uyumam lazım diyorum.
Yahu zaten her dakika uyuyorsun. Ne işin var?
Çok işim var.
Ne işin var?
Çok.
Yahu uyumaktan başka hiçbir işin yok senin.
Ya ne yapayım? Hangi işe başvursam okul okumadığım için iş görüşmesine bile almıyorlar.
Yahu olur mu öyle şey? Elbet sana göre güzel bir iş bulunur.
Ben de buldum zaten.
Aa, sen iş mi buldun?
Evet. Evet ben iş buldum.
Ne işi buldun?
Ben uyuyordum.
Ee,
Sonra aklıma bir fikir geldi.
neymiş o?
Sonra dedim ki fikrimi neden icraata dökmeyeyim?
İyi düşünmüşsün.
Evet. Sonra kararımı verdim.
Ee,
Tam bana göre bir iş.
nasıl bir iş?
Meziyetlerimi özgürce gösterebileceğim bir iş.
Gerçekten mi?
Yeteneklerimden e, var oluyorum diyebilirim.
Aa, çok sevindim.
Evet.
Nedir bu Karagöz'üm?
Efendim ben e, türkücü olacağım, türkücü.
<laughs> Ne? Ne olacaksın, ne olacaksın?
Türkücü olacağım.
Türkücü mü olacaksın?
Türkücü olacağım.
Yahu senden türkücü mü olur?
E, niye olmasın canım?
Ya bir kere senin sesin terbiyesiz.
Estağfurullah canım, olur mu öyle? Hiç benim küfür ettiğimi, kötü söz söylediğimi, terbiyesiz bir kelam ettiğimi duymuş musun?
Yahu efendim öyle değil. Yani senin sesin eğitimsiz.
Heh, e bunda ne var? Göndeririz okula, alır eğitimini.
Yahu ses okula gönderilir mi?
Nereye gönderilir?
Yahu senin kendin eğitim alman lazım. Hep sen türkü biliyor musun?
Ben mi?
Evet.
Tabii ki biliyorum.
Kaç tane biliyorsun?
Oo, hem de kaç tane, çok çok biliyorum.
Oo mu?
Oo.
Aa.
Ya.
E, tamam oku bakalım.
Ne efendim?
Bir tane diyorum şarkı türkü oku.
E, şimdi mi?
Evet şimdi.
E, burada mı?
Evet burada.
Arkadaşlarımızın karşısında mı?
Evet arkadaşlarımızın karşısında.
Konser gibi mi?
Evet konser gibi.
Tamam o zaman. O, o zaman hazırlıkları hemen yapalım. Bir dakika, bir, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi sen de gel böyle, sen de gel.
Ben de geldim.
Sen de bir dansçısın, tamam mı? Sen de dans et.
Dansçı mıyım?
Evet.
Tamam.
Konser yapıyoruz ya.
Tamam hadi olalım.
Şimdi önce pozumuzu verdik, seyirciye baktık.
Gülümsedik. Pozitif enerjimizi gönderdik. Hazır mıyız?
Hazırız.
Şimdi seyirciye doğru ilerliyoruz.
İlerliyoruz.
Sonra duruyoruz.
Durduk.
Pozumuzu değiştiriyoruz. Gülümseyerek kollarımızı açıyoruz. Ve türkümüze başlıyoruz.
Hadi başlayalım.
Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur.
Au!
Üsküdar.
Yahu bu ne?
Selam vermeden bir daha şarkılarımı, türkülerimi kesme.
Yahu, yahu bu türkü değil, bu cinayet.
Cinayet mi?
Evet.
Olur mu canım, türkü söyledim işte.
Yahu bu türküye hakaret. Ayrıca bu türkü de değil, şarkı.
Hadi canım sen ne anlarsın? Bak ben sana yeni bir tane söyleyeyim, o zaman anlayacaksın.
Tamam, söyle bakalım.
Tamam. Gel şimdi. Sen dans ediyorsun değil mi?
Geldim. Yok, etmiyorum.
Ama bir konser mi?
Ama bu, bu, bu şarkıyla dans edilemez.
Bunda olacak. Bana güven.
Tamam.
Tamam. Ne yapıyorduk?
Ne yapıyoruz?
Seyirciye bakıyoruz.
Bakıyoruz.
Baktık mı seyirciye?
Baktık.
Tamam. Sonra seyirciye doğru ilerliyoruz. Ama gülümseyerek.
Tamam.
Durduk.
Durduk.
Tamam mıyız?
Tamam.
Şimdi seyircimize döndük, pozumuzu değiştirdik. İki, üç, son, iki. Üsküdar'a giderken bir mendil buldum. Üsküdar'a git.
Ya Karagöz sus. Yahu bu ne?
Ya yine selamdan önce kestin beni.
Yahu keselim tabii ki. Hem bunların ikisi de aynı şarkı.
Olur mu canım? Birinde yağmur oluyor, birinde mendil buluyor.
Yahu bunlar aynı şarkının farklı nakaratları.
Bence aynı yörenin farklı türküleri.
Yahu olur mu? Bunların ikisi de aynı şarkı. Ya sen bir tane türküyle türkücü mü olacaksın?
Ama bir tane türküyle türkücü olanlar var.
Yahu sen bakma onlara. Senin sesinin eğitilmesi lazım. Bu iş böyle olmaz. Hem de türkü öğrenmen lazım.
O zaman ben eve gideyim çalışayım.
Dur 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 gitme. Gitme gitme.
Ne oldu?
Dur, seninle bir işim daha var.
İş mi? Ama benim çok işim var.
Evet. Ya bu basit bir iş. Ama önemli bir iş.
Önemli mi?
Evet.
Çok mu önemli?
Evet, ben çarşıya gideceğim.
Güle güle Hacivat.
Yahu bir dur. Çarşıya gideceğim. Hava çok sıcak. Şimdi ben bu şapkamı sana emanet edeceğim. Bu benim dedemin, dedesinin, dedesinin, dedesinden kalma bir şapka.
Hu.
Aynen öyle. Bu şapkaya gözün gibi bak.
Ben mi bakacağım?
Evet.
Ama benim çalışmam lazım.
Yahu tamam, çalışırsın. Ama bu şapkaya gözün gibi bak. Ondan sonra çalış.
He. Sen de erzak almaya mı gideceksin?
Evet.
Ya ben de erzak almaya gidecektim. Gitmişken bizimkileri de aradan çıkarsan ya.
Tabii ver listeyi alayım.
Tamam. Arpa al, bulgur al, ekmek al. Bir de hanımdan sorup geliyorum başka ne lazımmış.
<laughs> Yahu tamam hadi. <clears throat>
Bir çuval da şeker.
Tamam.
Tamam.
Tamam, bunların hepsini alıp geliyorum ben.
Ben de burada seni bekliyorum.
Tamam.
Dedenin de dedesinin de dedelerinden de dedesine bir şapka emanet, gözüm gibi bak.
Evet, tamam.
Tabii emanet.
Ben gidiyorum, hemen geliyorum.
Gözün arkada kalmaz, sen git.
Haydi güle güle.
Neymiş? Türküyü yanlış söylüyormuş. Bak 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 bak. O kadar biliyorsan sen türkücü olsaydın.
Karagöz amca. Karagöz amca. Karagöz amca.
Ha! İbiş dur, İbiş dur. İbiş dur dur dur.
Nereye gidiyorsun Karagöz amca?
Çocuk görünür adam. Dur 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 kovalama. Sen dur.
Karagöz amca nereye gidiyorsun?
Niye beni kovalıyorsun?
Ben seni kovalamıyorum. Sen kaçtın. Ben de yandan gittim böyle.
He, tamam.
Karagöz amca.
Hı?
Bu elindeki ne?
Ama bu Hacivat'ın dedesinin dedesinden de dedesinden kalma e, şapkası.
Ha?
Bana emanet etti.
Şapka. Çok güzelmiş.
Hmm.
Ben takabilir miyim?
Takamazsın, emanet.
Ee, olsun, emanet olsun. Bana ver, bir şey olmaz.
Yok yok, kendisi gelsin kendisinden istersin. Erzak almaya gitti alışverişi. Gelsin şey yaparız onu. Sana bak şey yaparım.
Tamam. Ben aslında sana şey diyecektim.
Hı.
Ee, Karagöz amca biliyorsun senin de sesin de güzelmiş. Ben öyle duydum.
Hı.
Ee, sana türkü söyleyebilir miyim?
Bana mı?
Evet, sana.
Hı. Senin sesin terbiyeli mi peki?
Terbiyeli mi? Ee, bilmiyorum. Terbiyeli mi? Terbiyesiz de değil. Bilmiyorum yani. A- anlamadım.
Başka şey de vardı. E, peki eğitimli mi senin sesin? Eğitimli mi türkü söyleyeceksin de?
Eğitimli, eğitim almadım.
Oho, böyle çok zor. Türkü biliyor musun?
E, iki üç tane biliyorum.
İki üç tane mi? İki üç tane yetmez, çok bilmen lazım.
Evet. E, tamam o zaman. Peki ben bunu çok iyi biliyordum. O, gerisini o zaman madem sen biliyorsun senden öğrenirim. Ama şunu sana söyleyeyim mi? İstiyor musun? Ha?
Tamam.
Peki o zaman hemen söylüyorum.
Bir tane bir türkülük şansın var, tamam mı?
Bir, bir türkü tamam. Bir, bir türkü tamam.
O zaman sana bir şeyi de öğreteyim. Adab usul öğreteyim sana. Hoca öğreteyim.
Adam.
Seyirciye baktık.
Tamam baktık.
Kollarımızı açtık.
Açtık.
Güldük mü?
Girdik.
Güldük. Seyirciye doğru ilerledik mi? Durduk. Pozu değiştirdik. Bir, iki, üç, dört, son, iki, üç. Başla.
Mini mini bir kuş doğmuştur. Mini mini bir kuş doğmuştur.
İbiş, ne yapıyorsun sen? Türkü değil ki bu. Çocuk şarkısı.
Türkü söylerim ben zaten.
Bundan olmaz. Bu başka söyle, başka.
Tamam.
Heh.
Aldım onu içeriye, kanadını kanadını yolayım diye.
O bu İbiş kanadını niye yoldun hayvan, yoldun hayvancağızı?
Yolasım geldi.
Bak hem bunlar türkü değil hem ikisi aynı zaten, farklı şarkılar da değiller. Bir kere zaten türkü hiç değiller.
Öyle mi?
E sözlerini de yanlış söylüyorsun.
Ha. Öyle mi?
Tabii. Bak onu aa, arkadaşlarımızla söyleyelim mi? Tamam, arkadaşlarımızla söyleyelim.
Söyleyelim hadi. Tamam söyleyelim.
Evet.
Mini mini bir kuş donmuştu, pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye, cik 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 ötsün diye. Pır pır ederken canlandı, ellerim bak boş kaldı.
Derken canlandı. Ellerim bak. Bak boş kaldı.
Bu kadar.
Tamam.
Tamam, bunu böyle söylemen gerekiyor.
E, tamam ben bunu evde e, tekrar ederim, öğrenirim.
Hadi git çalış da gel.
Tamam çalışayım.
Hadi git çalış da gel. Hadi.
Ama Karagöz amca o şapkayı da ver bana ama.
Niye bu şapkayı sana verecekmişim?
Ama çok güzel, çok beğendim.
Anne seni merak edersen eve git eve. Annenin haberi bile yoktur burada olduğundan.
Tamam, o zaman şöyle bir şey ya bak. E, güneş.
Güneş.
Evet güneş.
Evet.
E, öğlen e, çok sıcak. E, sen, sen yorulmadın mı?
Çok sıcak.
Hem bak şurada bak bölge var, ağaç var, git orada yat bak bak dinlen. Ben ne yaparım biliyor musun? Bu şapkaya bakabileyim.
Bu şapkayı mı?
Evet. Bana emanet et, hiçbir şey olmaz. Sen bana güven.
Yaşlıyım diye mi?
Tabii sen yaşlısın hem ben gencim.
Değil mi?
Evet.
Sen zaten burada oyun oynamaya geldin.
Evet tabii canım, ben burada oyun oynayacağım. Ben burada takılacağım. Sen git keyfine bak.
O zaman bana bak. Bu şapka Hacivat'ın dedesinin dedesinden de dedesinden kalma bir şapka. Çok kıymetli, tamam mı?
Tamam.
Bu sana emanet.
Tamam bana emanet.
Hacivat gelince bana hemen haber ver, tamam mı?
Tamam sen hiç merak etme.
Aferin sana. Ben de şurada zaten e, senin için türkü araştıracağım. Çalışacağım.
Tamam çok iyi oldu.
Uyuyakalırsam uyandırırsın.
Tamam. Hadi görüşürüz. <laughs> Hadi.
İbiş. Ne yaptın?
<laughs> Şapkayı aldım. Ee, şöyle bir şey.
Ee,
Ee, ona o kadar iğrenç bir türkü söyledim ki.
ee,
Neredeyse kulaklarını kapayacaktı. <laughs>
ee, ne dedi peki sana?
Bana dedi ki sen dedi, sen dedi önce sesin eğitimini mi dedi bana.
Ee,
Sonra dedi ki sesin dedi terbiyeli mi?
hı.
Sonra düşündüm terbiyeli mi terbiyesiz mi diye ama ben dedim ki bilmiyorum terbiyeli mi diye. Sonra bana dedi ki senin de şöyle hareketler yapman lazım, seyirciye gülmen lazım, eğitim alman lazım, okula gitmen lazım. Ee, ben dedi sana öğreteyim. Ee, bana öğretmeye çalıştı. Bilmiyorum artık bir şeyler yapmaya çalıştı ama sanki böyle bir şeylere özeniyormuş gibi gördüm.
Anladım anladım. Yani ben sana, ben daha doğrusu Karagöz'e ne söylediysem aynısını sana söylemiş.
Öyle mi?
Evet, demek ki dersini almış.
Tamam.
Şimdi bizim Karagöz'e bir oyun daha oynamamız lazım.
Bir oyun, ay oyunları çok severim.
Evet.
<laughs>
Senin yapman gereken çok basit bir şey var.
Ne var?
Bu şapkayı alıyorsun, buradan kayboluyorsun.
Bu kadar basit mi?
Bu kadar basit.
Başka bir şey yapacağım mı?
Yok hayır, kaybol.
Tamam o zaman kayboldum. Hadi görüşürüz o zaman.
Hadi görüşürüz.
Bay bay.
Karagöz'ün sesi geliyor. <clears throat> Hadi şunu bir çağıralım. Yar bana bir eğlence medet aman aman. Aman da yar bana bir eğlence.
Şimdi geliyor kafana tencere. Yeter ama ya.
Yar bana bir eğlence medet.
Artık git git.
Yahu Karagöz'üm gel, işimiz var.
Ne işimiz var? Benim de işim var burada.
Yahu gel, sana bir şeyler anlatmam lazım.
Erzakları aldın mı sen?
Aldım tabii, almaz olur muyum?
Nerede erzaklar? Hani?
Yahu gel, hanımını teslim ettim.
Hanıma mı?
Evet.
Niye hanıma teslim ettin? Bana teslim etseydin ki.
Onu gördüm, ona teslim ettim. Hem sen uyuyorsun.
İyi. Hem o taşımış da <laughs> iyi yapmış oldu, tamam.
Heh. Şimdi bak, ben çarşıya gittim. Önce kendime bir güzel odun aldım.
Oh ne güzel.
Ya ne güzel deyip geçiştirilmez.
Ne demek lazım?
Çatır çatır yansın, evinizi ısıtsın denir.
Oh çatır çatır yansın, evinizi ısıtsın.
Hı. Sonra gittim evimin damını yaptırdım. Damdan su akıyordu da onu tamir ettirdim.
Oh ne güzel, çatır çatır yansın, eviniz ısınsın.
Yahu Karagöz'üm öyle söylenir mi?
Yine söylenir.
Huzurlu huzurlu bir çatının altında oturun denir.
Oh huzurlu huzurlu bir çatının altında oturun.
Hı. Aferin. Sonra da oh yoruldum, ettim ve şapkamı almaya geldim.
Hangi şapka?
Nasıl hangi şapkamı? Dedemin, dedesinin, dedesinin, dedesinden kalma şapka mı?
Baba?
Heh, işte onu almaya geldim.
İyi yaptın da sen İbiş'i gördün mü?
İbişi mi?
Evet.
Ne yapacaksın İbişi?
Evet. Sana yardıma göndermiştim, görmedin mi?
Yok, gelmedi.
Hay Allah. İbiş! İbiş!
Karagöz?
Hacı İbiş yok.
Yoksa sen? Yoksa sen şapkayı İbiş'e mi emanet ettin? Yahu mahallenin en haşere çocuğu ona şapka mı emanet edilir?
E,
Ne yapacağız şimdi?
İşte İbiş'i bulacağız, şapkayı alacağız.
Yok yok, öyle olmaz.
Ne yapmak lazım?
Bizim şapkayı hemen bulmamız lazım.
Hemen.
Evet. Bak, bana bir arkadaşım anlattı. Kendisi sihirbaz.
Ya.
Bana bir sihir söyledi. Kaybolan eşyayı bulma sihri.
Ya inanmayın şöyle şeylere Hacivat ya.
Yalnız deneyelim ve çıkar.
Hadi tamam deneyelim.
Tamam. Gel otur şöyle.
Buraya bak.
Evet.
Ben mi oturayım?
Hı hı.
Hadi bakalım.
Kapat gözlerini.
Efendim?
Gözlerini kapat.
Gözlerimi kapattım.
Evet. Ve söylediklerimi tekrar et. Tamam mı?
Tamam mı?
Tamam.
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 Herro, herro.
Herro, herro.
Merro, merro.
Merro, merro.
Efe tufan, mefe tufan.
Efe tufan, mefe tufan.
Gü.
Hmm.
Pat.
Oo.
Çat.
Oy.
Ne oldu?
Ne, ne oldu?
Ne oldu?
Ya sırtım burnuma yapıştı, burnumdan çıkıyordu az kalsın ya.
Aa, demek ki sihir etkisini gösteriyor.
Etkisini mi gösteriyor?
Evet.
Ha, burnumdan çıkmasın ya.
Yok yok, burnundan çıkar mı hiç?
Kulağımdan çıkmasın.
Yok yok, çıkmaz efendim. Hadi bir daha deneyelim.
Tamam.
Ama sen bunu türkücü olacaksın ya, biraz şöyle ezgili mezgili çağır ki şapka çabuk gelsin.
Heh. Ha, öyle diyorsun.
Hı.
Tamam.
Hello, hello.
Hello, hello, hello.
Merro, merro.
Mero, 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 mero.
Efe tufan, efe tufan.
Effetufo, maffetufo.
Gül. Pat. Çat. Ne oldu ya?
Ya bu sefer de kulaklarım düşüyordu az kalsın ya.
Aa, demek ki kesin etkisini gösteriyor.
Etkisini mi gösteriyor?
Evet.
Öyle mi diyorsun?
Öyle diyorum, öyle diyorum.
Ya kulaklarım düşmesin.
Yok yok, hiçbir şey olmaz. Gel bir daha yapalım. Bu sefer kesin gelecek.
Kesin gelsin ama ya.
Aha. Hello, hello.
Hello, hello.
Bu sefer hızlı hızlı yapalım.
Hızlı hızlı yapalım.
Ha, merro, merro.
Mero, mero.
Efe tufan, efe tufan.
Mefe tufan, mefe tufan.
Gül.
Gü.
Pat.
Pat.
Çat.
Köfte hor. Demek beni kandırıyorsun ha? Demek sen kandırıyorsun ha?
Ya dur. Dur, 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 dur.
Sen beni kandırıyorsun.
Ya dur.
Kandırıyorsun. Çok yoruldum.
Dur.
Hacivat.
Dur, kovalamadan oğlum.
Mahvettin beni ya.
Ya dur. Dur seninle bir oyun oynayalım.
Sen niye bana vuruyorsun Hacivat?
Dur, dur, dur. Ben sana ya emanete ihanet etmemen gerektiğini öğretmek için yaptım.
Ama ihanet eden ben değildim ki.
Kimdi ya?
İbiş, ben de ona emanet etmiştim.
Yahu ilk sen ona verdin emaneti. Olmaz, sana emanet edilmiş. Başkasına veremezsin.
Ödeştik.
Tamam.
Tamam, o zaman görüşürüz. Ben artık uyuyorum.
Dur dur dur, gel gel.
Yoruldum Hacivat, yoruldum.
Vallahi güzel bir oyun oynayacağım seninle.
Oyun mu?
Hı hı.
Ama ben seninle oynamam, sen beni kandırıyorsun.
Ya yok, bu sefer seni seveceğin türden bir şey.
Öyle mi?
Öyle.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Bak, evet, şarkı söyleyeceğiz birlikte.
Çok mu seveceğim şimdi? Şarkı mı?
Evet, şarkı.
Konser mi vereceğiz?
Konser gibi.
Olur. Olur.
Ee, isimlerimizin önüne bir tane sıfat ekleyeceğiz.
Hı.
Onunla birlikte şarkı söyleyeceğiz.
Hı.
Mesela örnek vereyim. Çirkin Hacivat. Yok pardon. Çirkin Karagöz, güzel Hacivat.
Olur mu canım? Ben güzel olayım, sen ne güzel oluyorsun?
E Hacivat güzel olur çünkü.
Karagöz de güzel olur çünkü. Baksana şu güzelliğe.
Tamam tamam tamam. Hadi sen güzel ol, ben çirkin olayım.
Tamam.
Çirkin Hacivat.
Güzel güzel Karagöz.
Çirkin çirkin Hacivat.
Güzel güzel Karagöz.
Çirkin çirkin Hacivat.
Güzel güzel Karagöz.
Çirkin çirkin Karagöz.
Güzel güzel Karagöz.
Çirkin çirkin Karagöz.
Güzel güzel Hacivat.
Çirkin çirkin Karagöz.
Güzel güzel Hacivat.
Güzel güzel Hacivat.
Çirkin çirkin Karagöz.
Güzel güzel Hacivat.
Çirkin çirkin. Çirkin Karagöz. Yine kandırdı beni köfte. Bu sefer elimden kaçamaz. Gel buraya. Gel buraya.
Üsküdar'a giderken alnına bir yağmur. Üsküdar'a giderken alnına bir yağmur. Katibimin saçı uzun, eteği çamur. Katibimin saçı uzun, eteği çamur. Katip uykudan uyanmış, gözleri mahmur.